Evet canlar, şimdi Redmi Note 8 telefonumuza gördüğünüz gibi bootloader kilidini açmak için Mi Flash Unlock programını indirdik. Açıyoruz. Buraya Mi hesabımızı gireceğiz. Daha önceden oluşturmuş olduğumuz. Biraz geriye çekiliyoruz. Ben şuradan hesabımıza giriyorum. Yanlış oldu. Buradan da şifremizi giriyoruz. Ve Mi Unlock programında Mi hesabımızı açıyoruz. Evet, bilgilerimiz denetleniyor. Bunu açtık. Şimdi telefonumuzu bağlamak için telefonumuzu gösteriyoruz. Fastboot moduna geçmek için önce telefonumuzu kapatıyoruz. Telefonumuzu kapattık gördüğünüz gibi. Şimdi ses kısma ve power tuşuna basarak Fastboot modunda açmaya çalışıyoruz. Biraz bekliyoruz. Logo gözüktükten sonra tamamdır. Şimdi telefonumuzu USB kablosuyla bilgisayara bağlıyoruz. Daha önceden de driverlarının tanıtılmış olması gerekiyor. Evet, şimdi burada düz tutuyoruz. Aynen. Burada telefon bağlandı diyecek. Şurada alt kısımda kilidi aç bölümüne tıklıyoruz. Diyor ki bootloader kilidine tüm veriler silinir. Telefon bootloader kilidini açmaya devam edilsin mi diyor. Biz diyoruz ki yeniden aç. Bu sefer İngilizce söylüyor, anlamadılar galiba diye. Yine de aç diyoruz. Telefonumuzu bu şekilde deniyor arkadaşlar. %100 olacak. Evet, şimdi burada diyor bak, kilit açılamadı. Neden açılamadı? Çünkü 119 saatimiz daha var. Telefonumuz 119 saat sonra sim takıldıktan sonra işte 119 saatin daha geçmesi gerekiyor. Ondan sonra açılacak. Açılacağı zaman ne olacak? Telefonumuz üzerinde yükleniyor modu çıkacak telefonda. Bu logo gidecek. Yükleniyor çıkacak ve telefonumuz sıfırlanacak. Ondan sonra kilidimiz açılmış olacak. Teşekkürler.